Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Peugeot iki yüz sekizi incelemek üzere Peugeot Baykar'dayız. Dilerseniz hiç lafı uzatmadan içeriye geçelim ve aracımızı incelemeye başlayalım. Ve karşınızda yepyeni Peugeot iki yüz sekiz arkadaşlar. Şimdi size aracın bütün detaylarından kısa kısa bahsedeceğim. Aracın fiyatından, platformundan, e, kullanılan motorlarından, şanzıman sisteminden, e, özelliklerinden hepsinden bahsedeceğim teker teker. Şöyle bir önce tasarımdan başlamak istiyorum arkadaşlar. Ben gerçekten şahsi düşüncelerimi söylüyorum size. Ee, ilk girdiğim gibi beni büyüleyen, gerçekten çok şaşırtan bir tasarımını olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle arabamızın arka C sütununa doğru baktığımızda zaten, e, eski iki yüz beşlerin, e, nostaljisi verilmeye çalışılmış tasarımda onu çok rahat anlayabiliyoruz. E, hemen atlamadan en başından, e, sırasıyla size aracın özelliklerinden bahsederek anlatmaya başlıyorum. Aracımızda yine beş yüz sekizin en dolu paketinde bulunan aktif sürüş destek sistemlerinin hepsi, işte aktif şerit takip sisteminden öndeki aracı tanıma, öndeki araca göre fren yapma sistemlerine kadar hepsi bu araçta da bulunuyor. Ee, burada da teknik özellikleri var. Tabii buradaki teknik özelliklerine de bakabiliriz. Bu araçta bir iki puretech yüz otuz beygirlik benzin motor bulunuyor. bir iki puretech ile sekiz ileri E A T şanzımanın birleşiminden oluşan müthiş bir kombinasyon var araçta. Bu görmüş olduğunuz şanzıman zaten, e, Peugeot'un birçok aracında, hatta şu anda artık bütün araçlarında kullanmış olduğu otomatik şanzıman. üç bin sekizinden tutun P S A grubunda üretilen diğer araçların, e, tüm otomatik viteslerine kadar kullanılan sıkıntısız, sorunsuz bir şanzıman arkadaşlar. G T Line yazısını görüyoruz. Bu aracımız G T Line paket olduğu için, e, en full paket oluyor. iki bin yirmi yılında G T Line olarak çıkan bu araçlar iki bin yirmi bir yılında G T olarak çıkmaya başlayacak. Değişen sadece isim. Onun haricinde kafa karışıklığı olmasın. Şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Bu araç zaten arka camda da belirtildiği gibi iki bin yirmi yılında yılın aracı seçildi arkadaşlar. Şimdi şuradaki yazıyı size göstermek istiyorum. Çünkü önemli bir detay. Peugeot iki yüz sekiz Car of the Year, yani iki bin yirmi yılının bir numaralı aracı seçildi arkadaşlar. B hatchback sınıfında rakiplerinden çok daha iddialı olan tasarımıyla, yine fütüristik bir tasarımla Peugeot aramıza yeni aracını ekledi arkadaşlar. Ee, şöyle size stoplarını da göstermek istiyorum. Stoplarımız L E D. Ee, gördüğünüz gibi üç D, yani üç D bir, e, görüntüsü var baktığımızda. Şu anda size çok fazla parladığı için çok fazla, e, aynı kamerada bu kırmızı tonunu yakalayamadık. Ama gelip kendinizin bayide de bakmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir kırmızı tonu var. Gerçekten, e, üç boyutlu olması şık duruyor araçta. E, ve de tüm artık Peugeot araçlarında olduğu gibi arkada Piano Black siyah kuşağımız bulunuyor bu araçta da. E, baktığımızda buradaki Peugeot yazıları böyle hepsi teker teker birer harf. Amblemimizin boyutu, Peugeot yazısı, modelin paket ismi vesaire, bunlar çok güzel yerleştirilmiş yerlerine ve yazıların kaliteleri çok güzel. Buradaki iki yüz sekiz yazımız aracın önünde, ön tamponda da bulunuyor.
Bu araç arkadaşlar, e, Peugeot iki bin sekiz ile aynı platformu taşıyor. C M P platformunu kullanan bu araçta bir iki puretech ve bir beş H D I motorlar bulunuyor. Şöyle kaputunu açıp da size bir de kaputun altını göstermek istiyorum. Şöyle kaputu açtık. Kaputu açtık. Motorun özelliklerinden bahsetmek gerekirse sıfır yüzü sekiz nokta yedi saniye gibi iddialı bir rakam. Yani bu bir iki puretech motor için, yüz otuz beygirlik bir motor için gayet güzel, çok iddialı bir rakam. Sınıfında bu rakamları, bu değerleri verebilen pek fazla araç bulunmuyor. Meraklıları için aracın kaput altından, e, şöyle detaylıca size görüntüde, e, vermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracın kaputu da bu şekilde. Ön tarafta full L E D farlarımız bulunuyor. Bu araç en üst donanım seviyesine sahip bir araç olduğu için full L E D, e, farlarımız bulunuyor. Fakat giriş seviyelerinde yine L E D fakat full L E D olmayan farlarımız bulunuyor. Burada aslan pençesini görebiliyoruz. Burada çok güzel bir L E D olarak farın içerisinden çıkmış gibi burada devam ediyor. Aracın tamponu, tasarımı gayet, e, şık olmuş diye bahsetmiştik zaten ama şuradaki tampondaki ufak detayları da size yakından göstermek istiyorum. Tam böyle, e, çizgilerimizin üzerinde krom kaplı parçalar bulunuyor. E, logomuz da içeriye doğru böyle sanki, e, üç boyutlu bir şekilde çekilmiş gibi çok dikkat çekici bir tasarımla yapılmış. Yine iki yüz sekiz yazımızdaki sıfırlar, sekizler de altıgenimsi yapılarda, e, devam ediyor. Yine devam ediyor devamındaki sebep diğer Peugeot araçlarında da şu anda bu şekilde bu yazı fontunun kullanılmasından kaynaklı. Araçtaki jant motor kombinasyonu, e, P S A grubunda bulunan diğer araçlarla, yani diğer platform kardeşleriyle aynı bulunmakta. Jantlarımıza baktığımız zaman zaten jantlar çok uzaktan, e, gözümüzü almaya başlıyor. E, on yedi inçlik bir jant bulunuyor araçta. Lastiklerimiz de Michelin Primacy dört olarak çıkıyor. Sadece G T Line paketinde olan, piyano black renk olan dodiklerimiz çok da şık olmuş. Aracın görüntüsüne ekstra bir şıklık kazandırmış. Çok fütüristik bir tasarım oluşmuş. Yani Peugeot dediğimiz zaman artık şu günlerde aklımıza hep tasarım geliyor. Bu tasarım işini artık çözebilmiş bir marka geliyor. E, ve de kalite olarak da kendisini önceki algısından çığır açmış bir şekilde ileriye taşıyor. Üçüncü stop lambamız da iki yüz altı modellerine gönderme olarak yine altta ve ortada bulunmakta, plakanın alt kısmında. E, çift egzoz çıkışımız var. Yere bakmıyor. Orijinal gerçek egzoz çıkışı bunlar arkadaşlar. Detaylı olarak da size, e, gösteriyorum. Difüzör parçamız gayet göz alıcı ve şık olmuş arkadaşlar. Araçta otonom sürüş gibi birçok özellik bulunuyor demiştik zaten. Aracın içerisine şöyle geçelim, kapımızı açalım. Kapıdan aracımızı incelemeye başlayalım arkadaşlar. Kapıya geldiğimizde malzemelerimize bakacağız. Şimdi ben size nerede ne malzeme kullanılmış bunlardan bahsedeceğim. E, buralarda kullanılan malzemeler deri dikişli malzemeler, e, yumuşak ve çok güzel ele hissiyat veren malzemeler. Baktığımız zaman hata bulamıyoruz. Birleşim yerlerinde herhangi bir hata görmüyoruz.
E, buralar sert. Burada görmüş olduğunuz üst kısım. Tabii ki B segment bir araç bu. Bunun gayet normal olduğunu e, söyleyebiliriz. Alt kısımlara indiğimizde yumuşak malzemelerin, daha çok böyle kolumuzu dayadığımızda temas edecek yerlerin deri olduğunu ve yumuşacık kaplama olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kapının tasarımı da gayet güzel olmuş, şık olmuş. Aracın içerisine göz attığımızda da iCockpit'i çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ambiyans aydınlatmalarımız da var şu anda ama yakamadım. E, o yüzden gösteremiyorum. Koltuklarını göstermek istiyorum. Koltuklarında yarı deri yarı kumaş koltuk kullanılmış. Gayet de oturduğunuzda sizi saran şık bir yapısı var. Direksiyon yine bildiğimiz iCockpit'teki direksiyon. Ee, Peugeot bu iCockpit tasarım dilini bırakmayı düşünmüyor anlaşılan. Gayet çünkü tutulduğu ve sevilen bir e, tasarım. üç boyutlu olması insanların hoşuna gidiyor. Orta konsola geldiğimizde burada otomatik vitesimizin kumanda merkezini görüyoruz. Joystick'ini görüyoruz ve hemen altında da piyano black bir şekilde kaplama var. E, bu yüzey komple piyano black, o yüzden biraz daha burada dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü e, çizilmeye müsait ama tabii ki pasta polişle vesaire çizilirse tekrar eski haline getirebiliyorsunuz bu tarz malzemeleri. Kolçağımızı göstereyim. Şöyle güzel bir kolçağımız var. İçeriye doğru derinleşen bir kolçağımız var. Burada da bozuk para gibi ufak tefek eşyalarınızı, yüzük gibi eşyalarınızı koyabileceğiniz bir ekstra e, menfez, bir gözde bulunuyor. Telefonumuzu kablosuz şarj etmek için burada bir adet kablosuz şarj cihazı ünitemiz bulunuyor. Burası e, telefonunuzu yerleştirip üzerinden kapatabileceğiniz bir yer göz arkadaşlar. Buranın kapaklı olması şık olmuş arkadaşlar. Şöyle ışıkları da kapattıktan sonra size arabayı tekrar göstereyim. Karanlıkta da çok güzel duran bir renk bu renk arkadaşlar. Aynanın altında da ışığımız var. Çok güzel bir aydınlatma sağlıyor. İleri doğru vuruyor. Onu da göstermiş oldum. Karanlıkta da araç bu şekilde duruyor. Böyle de göstermiş olalım. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte yeni Peugeot iki yüz sekizi incelemiş ve görmüş olduk. Showroom incelememizi Peugeot Baykar'da yapmıştık. Bunun için Baykar'a çok teşekkür ediyoruz. iki yüz sekizin ön incelemesi gördüğünüz gibi bu şekildeydi. E, aklınıza takılan sorular varsa mesajlar kısmında, yorumlar kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. E, aracın tabii ki test sürüş videosu da gelecek. Test sürüşünde nelere değinmemiz gerektiğini, neleri merak ettiğinizi yazarsanız eğer yorumlarda, e, test sürüş videosunda da onlara değinebiliriz. Merak ettiğiniz soruların da cevaplarını verebiliriz arkadaşlar. Aracın fiyatı konusunda da şöyle ufaktan bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Aracın fiyatı çok gerçekten iddialı bir fiyat. Yani bu segmentte baktığımız zaman Polo'nun Highline diye adlandırılan dolu paketini aldığımızda cam tavan ve e, led farların da olmadığı bir paket bu arkadaşlar bu arada. iki yüz otuz bin lira gibi bir rakam ödüyoruz. Fakat burada Peugeot iki yüz sekiz tarafında iki yüz otuz bin liraya G T Line paketini alabiliyoruz. Yani bu paketin içerisinde cam tavan, led farlar, e, adaptif sürüş kontrol sistemleri, sürüş destek sistemleri gibi birçok e, özellikler bulunuyor. Şimdi bunların hepsini tek tek sıralamıyorum. iki yüz otuz bin liralık da çok ciddi e, Rekabetçi bir fiyatı var arkadaşlar. E, bu aracın iki bin yirmi yılında ülkemize gelmeme sebeplerinden birisi de dünya genelinde tedarik sıkıntısıydı. Neden tedarik sıkıntısı? Araca olan yoğun ilgi ve talepten dolayı arkadaşlar araç Avrupa'ya zaten yetemedi. Bu yüzden de Türkiye'ye e, gelmedi ama şu anda Türkiye'ye geldi. Şu anda da yine alanın elinde kalıyor, kapanın elinde kalıyor diyebiliriz. E, yoğun bir talep var. Umarız herkes gönlündeki aracı rahat rahat alabilir. Temennimiz bundan yana. E, ama ben şundan da bahsetmek istiyorum. Bir genç olarak, bir e, genç bir insan olarak bu arabayı alır mıyım? Alırım. Çok rahat bir şekilde alırım. Gözüm kapalı söylüyorum. Neden? Çünkü aracın tasarımı gayet resmen bana hitap ediyor. Çok sportif bir tasarımı var. E, beş yüz sekizi beğenen bir insan olarak beş yüz sekizin içerisinde bulunan özelliklerin hepsini neredeyse barındırıyor. Ya tüm bunları topladığımızda koca bir yüz ediyor. Yani bu yüz puanlık bir skor ediyor. Bu aracı almak için de benim için geçerli bir sebep oluşmuş oluyor arkadaşlar. Yeniden belirtmek istiyorum. Bu araç iki bin yirmi yılında yılın otomobili seçilen bir araç. Bugünlerde artık Türkiye'de de Peugeot bu aracı Türkiye'ye getirdi. Ee, Peugeot'un P S A grubunun M P C platformunu paylaşan iki bin sekiz ve Corsa gibi araçlarla ortak platformunda üretilen bu Peugeot iki yüz sekizi ben gerçekten çok beğendim. Sizlerin de yorumlarınızı aşağıda yorumlar kısmında bekliyorum. Ee, B segment otomobil alacaksanız hangi otomobili tercih ederdiniz ve neden? Ee, bunları da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi, eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için, e, bu videoları çekiyorum ve çok gerçekten emek isteyen videolar bunlar. E, gelmesi, gitmesi, montajlanması. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Let's go. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah.